Herkese selamlar. Bu videoda e-ticarete nasıl başlamalıyım sorusuna farklı bir açıdan cevap vereceğiz. Yani bugün Google'a e-ticarete nereden başlamalıyım, nasıl başlamalıyım sorularını yazdığınız zaman birçok farklı kaynaktan işte kazanan ürün bulun, talebi yüksek olan ürün bulun, rekabeti az olan ürünlere yönelin gibi standart birçok cevap alabiliyorsunuz. Bizim bu videoda konuşacağımız şey ise e-ticarete başlarken henüz daha kurulum aşamasında nasıl bir kafa yapısıyla başlamam gerekiyor, nasıl bir beklentiyle başlamam gerekiyor sorularının cevabı olacak diyelim ve şimdi videoya geçelim. Şimdi her şeyden önce e-ticaret demek kendi işinizi kurmak, kendi sisteminizi oluşturmak demektir. Kendi işinizi kurmak demek ise kendi iş yerinizi, kendi çalışma saatlerinizi, kendi kurallarınızı belirlemek anlamına geliyor. Şimdi dışarıdan bakıldığı zaman tabii ki kendi işini kurmak, kendi iş yerini istediğin gibi belirlemek, çalışma saatlerini kendin ayarlamak dışarıda çalışılan bir dokuz beş işe göre çok daha avantajlı gibi görünüyor. Ancak bu iş yerinin ve çalışma saatlerini belirleme meselesini kafanızda canlandırdığınızda gözünüzün önüne gelen ilk şey sosyal medyada gördüğünüz bu bir iki saat çalışalım günde, işte o da büyük rezidanslarda oturalım, havuzlu bahçeli villalarda otururken böyle barbekü yaparken bir iki saat satışlarımızı kontrol edelim şeklinde bir senaryo kafanızda canlanıyorsa öncelikle bunu kafanızdan tamamen silmeniz gerekiyor. Çünkü ister e-ticaret olsun ister başka bir sektör olsun kendi işini yapan insanların çalışma saatlerini kendisinin belirlemesi demek aslında saate bakmadan çalışacakları anlamına gelir. Bu durumda da kimi zaman on saat, on beş saat, yirmi saat, yirmi dört saat çalışmanız gerekebilir. Dolayısıyla bugün kendi işinizi yapmak istiyorsanız kendi işinizin patronu olmaktan önce kendi işinizin çalışanı olabilir misiniz? O işte bir çalışan olabilir misiniz? Bunu kendinize mutlaka sormanız gerekiyor. Ha bu kadarla sınırlı mı? Tabii ki değil. Çünkü bir çalışana her yerde her zaman çalış diyemeyebilirsiniz ama kendinize demek zorundasınız. Yani kendi işinizi yaptığınız ortamda zaman fark etmediği gibi nerede olduğunuz da fark etmeksizin ürün listelerinizi kontrol etmeniz, üreticinizle, lojistik partnerlerinizle, ambalajcınızla, hatta bazen müşterilerinizle bile görüşmeler, toplantılar yapmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdi az çok e-ticarete başlarken nasıl bir beklentiyle başlamanız gerektiğinizi anladığınızı varsayıyorum. Yani öyle başlar başlamaz kokteylli bardaklarla dünyayı gezerek milyoner olmak gibi bir durum söz konusu değil. Ha evet, böyle bir durum söz konusu ama başlangıçta böyle bir durum söz konusu değil. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bugünden attığınız bir tohumun meyvesini bir gün mutlaka yersiniz. Zamanı gelince yersiniz ama zamanından önce o meyveyi yerseniz mutlaka o meyve size acı gelecektir. Şimdi bu zaman ve mekandan bağımsız olarak çalışma meselesini anladığımızı varsayıyorum. Yani zaman ve mekandan bağımsız olarak evet çalışılan bir iş e-ticaret. Çünkü zaman ve mekan gözetmeksizin çalışmak zorundasınız. Başka çareniz yok. İkinci bir noktamız ise nakit akışı meselesi. Nakit akışı meselesi sadece e-ticaret değil, yani online işletme değil, offline işletmelerin de, normal fiziksel işletmelerin de en büyük problemlerinden, en hassas olmaları gereken noktalardan bir tanesi diyebilirim. Çünkü eğer nakit akışınızda bir problem varsa, işletmenizin nakit döngüsünde problemler varsa milyonlarca dolarlık satış bile yapsanız birkaç ay içerisinde batmanız emin olun birçok kişi için sürpriz olmayacaktır. Ki bugün Türkiye'de birçok fiziksel işletmenin başına gelen mevzu da budur. İş yaparken, büyürken, büyüdüğünü zannederken batıyor olmak. Bunu basit kelimelerle biraz daha detaylandırmak istersek siz bugün kurmuş olduğunuz online ya da offline fark etmez işletmenizde stok döngüsünü Yapacağınız ödemeleri veya alacağınız ödemeleri planlayamazsanız ve zamanında aksiyonlar alamazsanız batarsınız. Bu yüzden e-ticarete de başlarken henüz daha başlangıç noktasında nereye ne ödediğinizi, ne kadar stok tuttuğunuzu, stokların maliyetlerini, satışlarınızı, satışlarınızın maliyetleri gibi bütün finansal aksiyonları kalem kalem not almanız ve aldığınız bu notlar sonucunda geleceğe yönelik bir tahminleme çalışması yapmanız ve buna göre de elinizde gerektiği kadar kaynak bulundurmanız gerekir. Aksi takdirde bunu yapmadığınız sürece piyasanın en çok iş yapan mağazası bile olsanız batmanız birkaç aydan fazla sürmeyebilir. Gelelim üçüncü noktaya. Üçüncü noktamız ise e-ticaret sektörünün yaşayan ve hareketli bir sektör olduğunu unutmadan e-ticarete başlamak. Yani ister yurt içinde e-ticaret, ister yurt dışına e-ihracat ya da transit e-ticaret yapıyor olun. Her gününüzün belli bir kısmını ürünlerinizi, rakiplerinizi, kategorinizi, hatta komple e-ticaret sektörünü takip etmekle geçirmezseniz yakaladığınız bir başarı varsa bile bu başarıyı devam ettirmek çok uzun sürmeyecektir. Bundan dolayı gününüzün her zaman belli bir kısmını bu tip analizleri ve takipleri yapmak için mutlaka ama mutlaka ayırmalısınız. Tabii ki bu bahsettiğim süreçlerin tamamını ömür boyu siz yapmayacaksınız. Hedeflerinize de bağlı olarak belli bir birikimden sonra, belli bir seviyeden sonra artık operasyonel süreçlerinizi iş verdiğiniz insanlara yaptırabilir ve kurduğunuz yapı bozulmadan kendinize daha fazla vakit ayırarak o hayal ettiğiniz hayatı sonunda yaşayabilirsiniz. Ancak dediğim gibi özellikle sıfır noktasından başlıyorsanız üç yıl sonra, beş yıl sonra hayal ettiğiniz o hayatı yaşamak için bugün birçok şeyi tırnağınızla kazımak ve tırnağınızla kazıdığınız her toz birikintisinin de kıymetini bilmek zorundasınız. Daha önce de birçok kez söylediğim gibi e-ticaret çalışmadan para kazanabileceğiniz değil, sadece çalıştığınız zaman bunun karşılığını fazlasıyla alabildiğiniz bir sektör. Bu videoda e-ticarete nasıl başlarım sorusuna farklı bir açıdan cevap vermeye çalıştım. Biraz beklentilerinizi, bakış açınızı değiştirmeye çalıştım. Çünkü sosyal medya gerçekten algılarınızı ve bakış açılarınızı yanlış tarafa yönlendirebiliyor. Umarım bu video yeni başlayanlara, başlamayı düşünenlere, başlamayı planlayanlara biraz olsun faydalı ve aydınlatıcı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.